Ana Haber Bültenimizden iyi akşamlar sayın seyirciler. Yeni bir haftada daha sizlerleyiz ve üzücü bir gelişmeyle başlıyoruz. Kuzey Irak'ta yürütülen Pençe Kilit Operasyonunda yaralanan Samsun Tekkeköy nüfusuna kayıtlı piyade uzman çavuş İslam Sancak şehit oldu ve memleketi Tekkeköy ilçesinde dualarla vatan toprağına emanet edildi. Kuzey Irak'ta Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde görev yapan piyade uzman çavuş İslam Sancak 29 Mayıs'ta teröristlerle çıkan çatışmada şehit oldu. Şehit memleketi Samsun'da gözyaşları içinde karşılandı. Tekkeköy nüfusuna kayıtlı Şehit Sancak'ın naaşı askeri uçakla saat 11.30'da Samsun Çarşamba Havalimanı'na götürüldü. Şehit asker İslam Sancak'ı havalimanında annesi Hanım Sancak, kardeşleri ve yakınları gözyaşları içinde karşıladılar. Ayrıca karşılama törenine Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, protokol üyeleri, askeri ve mülki erkan katıldı. Karşılama töreninde gözyaşları sel olup aktı, şehidin ailesinin feryatları yürekleri dağladı. Şehit asker için havalimanında dua yapıldı.
Ya Rabbi, vatanımızı böldürtme, bayrağımızı indirtme, ezanımızı dindirtme, Mehmetçiğimizin ayağına taş değdirtme Allah'ım.
Duadan sonra Şehit Sancak'ın naaşı cenaze aracına konularak toprağa verilmek üzere Samsun Tekkeköy ilçesi Erenköy Aile Mezarlığı'na gönderildi. İkindi namazına müteakip Erenköy Aile Mezarlığı'nda dualarla defnedildi. Öte yandan şehidin babasının da 2012'de vefat ettiği 6 kardeş oldukları ve şehidin 4 ay önce nişanlanarak evlilik hazırlığı yaptığı öğrenildi. Şehidimize Allah'tan rahmet, keder ve ailesine sabır ve başsağlığı diliyoruz sayın seyirciler. Ve yine hepimizi çok ilgilendiren bir bilgiyi aktaralım. İçişleri Bakanlığı maske genelgesi yayınladı. Buna göre 81 il valiliğine gönderilen genelgede toplu taşıma araçlarında maske kullanım zorunluluğunun sona erdiği belirtildi. Genelgeye göre COVID-19 vaka sayılarındaki düşüşle birlikte toplu ulaşım araçlarına maske kullanımına son verilirken sağlık kuruluşlarında maske kullanımına devam edilecek. Valilikler ve Bakanlıklarca salgının seyri dikkatle takip edilecek, lokal seviyede ihtiyaç duyulabilecek tedbirler il, ilçe umumi hıfzı sıhha kurullarınca değerlendirilerek gerekli kararlar alınacak. Bu arada Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da dün maske mecburiyetiyle ilgili açıklama yapmış. Hastaneler hariç toplu taşımalarda kaldırıldı demişti ve eklemişti. Bunca tecrübeden sonra başta toplu taşıma araçları olmak üzere kalabalık kapalı alanlar için maskemizi yanımıza alabiliriz ifadelerine yer verdi. Sayın seyirciler, bu hatırlatmayı yaparak yine ilimizle devam edelim. Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'in 100. yıl etkinlikleri kapsamında Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası üyeleri şehitlikler ve Kocatepe'yi ziyaret ettiler. Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası tarafından hazırlanan ve Mart ayında kamuoyuyla paylaşılan Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'in 100. yılı etkinlik takvimi kapsamında ATSO heyeti, Afyonkarahisar Hava Şehitliği, Yüzbaşı Agah Efendi Şehitliği, Kocatepe Kitabesi ve Anıtı, Şuhut Atatürk Evi ile Şuhut Keşkek Evi'ni ziyaret etti. Alan kılavuzu araştırmacı yazar Hasan Özpınar'ın rehberlik ettiği program Afyonkarahisar Hava Şehitliği ziyaretiyle başladı. Özpınar'ın hava şehitliği hakkında ayrıntılı bilgi vermesinden sonra ATSO heyeti şehitlerin kabirlerini ziyaret etti. Programın ikinci durağı Yüzbaşı Agah Efendi Şehitliği oldu. Alan kılavuzu araştırmacı yazar Özpınar burada yaptığı açıklamada yurdun dört bir yanından, hatta şimdi ülke sınırı içinde yer almayan bölgelerden de birçok şehidin kabrinin bu bölgede görülebileceğini belirtti. Program çerçevesinde Büyük Taarruz'un başladığı Kocatepe'deki kitabe ve anıt ziyaret edildi. ATSO Yönetim Kurulu Başkanı Hüsnü Serteser'le ATSO Meclis Başkanı Doktor Mehmet Sıtkı Merdivenci, Kocatepe'de basın açıklaması yaparak Büyük Taarruz'un 100. yıl dönümünü kutladılar.
İlimizin her karışında milli mücadelemizin izi vardır. Sinan Paşa Ovası'na bakan Reşat Çiğiltepe Şehitliği, İscehisar'ın Doğanlar Ovası'na bakan Doğanlar Köyü'nde bulunan Giresunlular Şehitliği ile keşfedilmeyi bekleyen pek çok şehitlik Kurtuluş Savaşı destanını bizlere anlatır. Bu kutlu zaferde Afyonkarahisar'ın üstlendiği rolü Gazi Mustafa Kemal Paşa şöyle özetlemiştir. Afyonkarahisar son büyük zaferin kilidi oldu, esası oldu. Afyonkarahisar tarihi mücadelemizde unutulmaz bir parlak sayfaya maliktir. Büyük taarruz hazırlıklarının yapıldığı, büyük taarruz sonrasının yönetildiği, Cumhuriyet'in kazanıldığı topraklarda yaşamaktan, bu şehre hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Biliyoruz ki milli mücadelemizi anlatmak, şehitlerimizi anmak için ne yapsak eksik kalır.
ATSO Meclis Başkanı Merdivenci de şunları söyledi.
Bakın biz bugün yeni toplu taşıma araçları ile Kocatepe'ye çıkarken epey zorlandık.
100 yıl öncesinin şartlarında askerlerimiz kimisi yürüyerek, kimisi at sırtında bu coğrafyaya hakim olmuş ve işgale karşı büyük bir mücadeleye girmiştir. Zorluklar karşısında azmin zaferinin örneği olan Kocatepe, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o ünlü pozu ile simge haline gelmiştir. Değerli basın mensupları, Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde başlayan Kurtuluş Savaşımızın kesin sonucu büyük taarruz ve ardından kazanılan büyük zafer ile belirlenmiştir.
Konuşmalardan sonra alan kılavuzu araştırmacı yazar Hasan Özpınar, Kocatepe'nin önemini ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Afyonkarahisar'ın büyük zaferdeki konumu hakkındaki görüşlerini aktardı. Buradaki program birlikte İstiklal Marşı'nın okunmasıyla sona erdi. Daha sonra Şuhut'taki Atatürk Evi ziyaret edilerek Keşkek Evi'nde de hatıra fotoğrafı çektirilmesinden sonra program sona erdi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kısa adı KAÇEP olan Afyonkarahisar Kadın Aile Çocuk ve Engelli Politikaları Komisyonu üyeleri Dinar ilçesine adeta çıkarma yaptı. Yaklaşık 300 kadının katıldığı gezi programında konuşan KAÇEP İl Başkanı Avukat Nesrin Çelikbilek, kadının güçlü olduğu bir toplumda aile de güçlü olur, toplum da güçlü olur. Güçlü kadın, güçlü Türkiye hedefiyle çalışmalarımıza devam ediyoruz dedi. Milliyetçi Hareket Partisi kısa adı KAÇEP olan Afyonkarahisar Kadın, Aile, Çocuk ve Engelli Politikaları Komisyon üyeleri Adım Adım 2023 tema kapsamında etkinliklerine tüm hızıyla devam ediyor. Yaklaşık 300 KAÇEP üyesi hafta sonu Anıt Park önünde toplanarak otobüslerle Dinar'a hareket etti. KAÇEP Afyonkarahisar İl Başkanlığı ve MHP Dinar KAÇEP İlçe Başkanlığı tarafından organize edilen programda KAÇEP üyeleri ilk olarak su çıkan tesislerinde kahvaltı programında bir araya geldiler. KAÇEP Komisyonu üyelerini Dinar ilçesine ağırlamaktan duyduğu memnuniyeti dile getiren Dinar Belediye Başkanı Nihat Sarı, her zaman KAÇEP Komisyonu'nun yanında olduklarını söyledi.
Cumhur İttifakı Belediyesi olarak Milliyetçi Hareket Partisi Afyon İl Başkanlığı'nın tertiplediği kaynaşma ve tanışma toplantısı bu hafta Dinar'daydı. Hepiniz beni çok memnun ettiniz. Tekrar ayaklarınıza sağlık.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mehmet Kocacan da adım adım 2023'e giderken İl Başkanlığımızın ve KAÇEP Komisyonumuzun bu tür etkinlikleri devam edecektir, dedi.
Böyle bir güzelliği bize yaşattığınız için çok memnunum. İnşallah bu programlarımız devam edecek. Ancak gittiğimiz yörelerin ne olduğunu, içinde yaşayanların nasıl olduğunu, buranın değer arz eden taraflarını sizleri bilgilendirerek bu gezileri yapacağız.
KAÇEP İl Başkanı Avukat Nesrin Çelikbilek de kadının güçlü olduğu bir toplumda ailede güçlü olur, toplum da güçlü olur. Güçlü kadın, güçlü Türkiye hedefiyle çalışmalarımıza devam ediyoruz, dedi.
Bizim sloganımız güçlü kadın, güçlü Türkiye. Her bir Türk kadını içinde bir Zübeyde Ana, bir Tomris Hatun, bir Kara Fatma, bir Şerife Bacı, bir Nene Hatun yaşatmaktadır.
Her birimiz müstakbel Mustafa Kemal'lerin annesiyiz. Her birimiz bu ülke için canını vermiş kahraman Türk kadınlarının torunlarıyız. Bu ülkenin kalkınması, gelişmesi, daha da ileriye gitmesi Türk kadınları işe elini atmadığı sürece asla mümkün olmayacaktır.
Daha sonra KAÇEP Komisyon üyeleri Dinar Belediye Başkanı Nihat Sarı'yı makamında ziyaret ettiler. Başkan Sarı, KAÇEP İl Başkanı Çelik Bile'ye ve MHP İlçe Başkanı Karahansa İl Başkanı Kocacan'ı günün anısına hediye takdim etti. Belediye binası önünde hatıra fotoğrafı çekilirken KAÇEP üyeleri daha sonra ilçe merkezine yürüyerek Dinar Kadın Kültür Evi'ni gezdiler. KAÇEP Komisyon üyeleri son olarak Dinarella Satış Merkezi ve Lavanta Bahçesi'ni gezerek bol bol hatıra fotoğrafı çektirip gönüllerince eğlendiler. Sayın seyirciler, ülkenin önde gelen havayolu şirketlerinden olan Pegasus, Sabiha Gökçen, Zafer Havalimanı arasında uçuşlara geçtiğimiz hafta başladı. Pegasus, Brüksel, Köln ve Düsseldorf'a yapılacak uluslararası uçuşların yanı sıra her çarşamba saat 22.05'te Sabiha Gökçen Havalimanı ile Zafer Havalimanı'na, her perşembede sabah 7.35'te Zafer Havalimanı ile Sabiha Gökçen Havalimanı arasında karşılıklı uçuşlar yapacak. Pegasus Hava Yolları, Türkiye'nin ilk bölgesel havalimanı olma özelliği taşıyan Zafer Havalimanı'na ilk uluslararası uçuşunu Brüksel'den gerçekleştirdi. Ülkenin önde gelen havayolu şirketlerinden olan Pegasus, Zafer Havalimanı'na Brüksel, Düsseldorf, Köln gibi uluslararası uçuşların yanı sıra Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan da yurt içi seferlerini sürdürecek. Pegasus Hava Yolları ile Zafer Havalimanı arasında yapılması planlanan uçuşlar Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan her çarşamba saat 22.05'te, Zafer Havalimanı'ndan Sabiha Gökçen Havalimanı'na ise her perşembe sabah 7.35'te karşılıklı uçuşlar yapılacak. Zafer Havalimanı ile Sabiha Gökçen Havalimanı arasında haftalık düzenli olarak gerçekleştirilecek uçuşlar, Türkiye'nin tarım, ticaret ve turizmine büyük faydaları olan Kütahya, Afyon, Uşak illerinin ekonomik ve sosyal gelişimine de katkı sağlayacak. Zafer Havalimanı'nın artan düzenli uçuşları, altyapısı ve tesisleriyle bölgenin yurt içi ve yurt dışı hava ulaşımına uzun vadeli ve kalıcı çözümler sunmaya devam edecek. Sayın seyirciler, Türkiye'de otomobil başına düşen kişi sayısı açıklandı. Buna göre Ankara ilk sırada, Hakkari ise son sırada yer aldı. Afyonkarahisar ise 54. sırada yer aldı. Türkiye genelinde ise ortalama 6 kişiye bir otomobil düşüyor. Türkiye'de illere göre otomobil başına düşen kişi sayısı açıklandı.
Türkiye İstatistik Kurumu adrese dayalı nüfus kayıt sistemi 31 Aralık 2021 sonuçlarına göre Türkiye'nin nüfusu 84 milyon 680 bin 273 kişi olarak açıklandı. Motorlu kara taşıtları Nisan 2022 yılı verilerine göre ise Türkiye'de kayıtlı 25 milyon 594 bin 663 taşıt içinde 13 milyon 882 bin 587 otomobil bulunuyor. Türkiye'de otomobil başına düşen kişi sayısı 6.1 oldu. İllere göre ise Ankara 3.4 kişiyle ilk sırada, Hakkari ise 126 kişiyle son sırada yer aldı. İşte illere göre otomobil başına düşen kişi sayısı: Ankara 3.4, Antalya ve Muğla 4.4, Burdur 4.7, Denizli 4.8, İstanbul 4.9, Eskişehir 5, İzmir ve Isparta 5.1, Kütahya, Uşak, Amasya 5.2, Nevşehir 5.3, Bolu 5.4, Balıkesir, Bursa, Kayseri 5.5, Çanakkale, Edirne 5.6, Kırklareli, Aydın, Kastamonu 5.7, Zonguldak, Karabük 5.9, Konya, Kırşehir, Aksaray 6, Mersin 6.1, Çorum, Osmaniye, Adana 6.2, Manisa 6.3, Bilecik, Bartın 6.5, Sakarya, Trabzon, Düzce, Sinop 6.6, Karaman, Kırıkkale, Tokat 6.7, Samsun 6.8, Sivas 7, Hatay, Niğde 7.1, Tekirdağ 7.2, Elazığ 7.4, Yalova 7.5, Kocaeli 7.6, Malatya 7.7, Erzincan ve Kahramanmaraş 7.8, Afyonkarahisar 7.9, Gaziantep 8.2, Yozgat 8.3, Çankırı 8.7, Ordu 9, Rize 9.2, Artvin 9.6, Giresun 9.7, Adıyaman 11.7, Bayburt 12.1, Erzurum 12.2, Kilis 12.7, Gümüşhane 13.1, Tunceli 20.9, Şanlıurfa 22.4, Kars 22.9, Ardahan 24.7, Iğdır 31.1, Diyarbakır ve Bingöl 32.2, Mardin 34.4, Batman 38.6, Van 41.3, Muş 43.4, Bitlis 43.5, Siirt 46.6, Ağrı 60.3, Şırnak 96.7, Hakkari 126. Öğrenciler türkü yarışmasında hünerlerini sergilediler. Nerede mi? İhsaniye'de. İhsaniye ilçesinde düzenlenen ortaokul ve liseler arası türkü yarışmasında öğrenciler hünerlerini sergilediler.
Sen bir aysın, ben kara gece. Gel diyelim, gel diyelim.
Gelirim. Bu can beni
Yarışmanın finali Kaymakam Doğukan Koyuncu'nun önderliğinde ilçe spor salonunda düzenlendi. Yarışmaya 717 ortaokul ve 7 lise öğrencisi katıldı. İlçe halkı tarafından Türk yarışmasına büyük ilgi gösterildi. Yarışmada sesleriyle katılımcıları büyüleyen öğrenciler büyük alkış aldılar. Yarışmada dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edildi. Kaymakam Koyuncu programda şunları söyledi.
Onun nezdinde bütün ekibe büyük bir alkış istiyoruz. Bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum.
Sayın seyirciler, insülin direnci hastalığı şeker hastalığına doğru ilerleyen bir süreci kapsıyor ve diyetisyen Mukadder Büyükseren insülin direncinin tedavi edilmesi gereken bir hastalık olduğunu belirterek bu hastalığın ara öğün, diyet ve bol su tüketimiyle çözülebileceğini söylüyor. Son dönemlerde insülin direnci hastalığı giderek artıyor. Medova Konya Hastanesi diyetisyeni Mukadder Büyükseren, pandemi süreciyle birlikte beslenme alışkanlıklarının da değişmesiyle birçok bireyde insülin direncine rastlandığını anlattı.
Tedavi edilemezse tip 1 diyabet ve tip 2 diyabete kadar sebebiyet verebilen bir hastalıktır. Nedir bu insülin direnci? Normalde vücudumuz yediğimiz besinlere göre pankreas tarafından bir insülin hormonu salgılar. Bu insülin hormonu ile birlikte kan şekeri seviyemiz düşer ve şekerimiz regüle olur. Ama insülin direnci geliştiğinde bireylerde besinlere karşı salgılanan insülin ile hücre glikozu hücre içerisine giremez ve glikoz kan şekerimizi yükseltir. Bu da bizim insülin direnci oluşturmamıza sebebiyet verir. Daha sonrasında bu da bize polikistik over kadınlarda özellikle bel çevresinde bir yağlanma ve göbek bölgesinde bir artış, daha sonrasında kardiyovasküler hastalıklar konusunda bir risk ve karaciğer yağlanması olarak görülmektedir. İnsülin direnci mutlaka ara öğün yaparak, daha sağlıklı ve doğal karbonhidratlara yönelerek, yani meyve grubu tüketerek, ekstradan rafine şeker içeren, beyaz şeker içeren hiçbir şey kullanmayarak, beyaz un kullanmayarak, bunların yerine kompleks karbonhidratlara ağırlık vererek düzeltilebilir.
Diyetisyen, anneden babadan geçen insülin direnci varsa ve sabahtan akşama kadar aç kalınıyorsa insülin direncinin oluşmaya başladığını anlattı.
Eğer egzersiz yapmıyorsa, diyetine önem göstermiyorsa, ara öğün hiçbir şekilde yapmıyorsa bu bizim insülin direncimizin oluşmasına katkı sağlıyor.
Bunu da dizarmoni yaparak, egzersizimize önem göstererek, su tüketimimize önem vererek, egzersiz ve diyetle birlikte zaten çözüme ulaştırmış oluyoruz. İnsülin direnci bireylerin yaşam kalitesini etkiliyor. Gün içerisindeki bu ani şeker düşüklükleri ve yükseklikleri sizin daha böyle mutsuz olmanıza, ani sinirlenmenize kadar sebebiyet verebiliyor.
Uzman insülin direncinin önlenebileceğini de anlatıyor.
Mutlaka geri dönüşümlü bir şey olduğu için ilerisi olmadan, şeker hastalığına dönüşmeden biz de insülin direncine katkı sağlayarak size uygun beslenmeyle birlikte bir çözüm buluyoruz. Pandemi sürecinde karbonhidrat ağırlıklı beslenmek en büyük sebeplerinden bir tanesi. Mutlaka pandemi sürecini birazcık da geriye alarak duygu durumumuzu düzeltmek için pasta, börek, tatlı, şeker, çikolata gibi şeylere yönelmeden daha sağlıklı şeylerle geçiştirebiliriz. Bu da bize katkı sağlayacaktır. İnsülin direnci tedavi edilmesi gereken bir rahatsızlıktır.
Bu güzel bilgilerin ardından asayiş haberleri diyoruz. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Fırtınada kitap fuarında standlar yerle bir oldu ancak tekrar kuruldu. Afyonkarahisar'da bu yıl dördüncü kez düzenlenen kitap fuarının kuruluş aşamasında zorlu hava şartları standları yerle bir ederken yağmur ve fırtına eşliğinde görevliler fuarı tekrar kurmayı başardı. Afyonkarahisar Valiliğinin destekleriyle gerçekleştirilen fuarın açılış töreni öncesi görevliler ve organizatörler yoğun çaba sarf ettiler. Fuarın tam da açılacağı sırada kentte yoğun yağmur ve fırtına etkili oldu. Fırtınadan etkilenen fuardaki standlar neredeyse yerle bir olurken zorlu hava şartlarına rağmen fuar kuruldu. Fuarda yüzlerce yayın evi standlarda yerini alırken binlerce kitapta kitap severlerle buluştu. Hard diskten fotoğrafı çıkan DAEŞ şüphelisi Afyonkarahisar'da yakalandı. Çorum Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından DAEŞ silahlı terör örgütüne yönelik yürütülen soruşturmada ele geçirilen hard diskin içinde örgüt mensuplarına ait çok sayıda fotoğraf ve video bulundu. Ele geçirilen fotoğrafların birinde yer alan Irak uyruklu Yonis Hüseyin Assi Yulobav isimli şüphelinin yüz tanıma sisteminden Afyon'da olduğunu belirlenmesi üzerine ekipler harekete geçti ve çalışmada şahsın Güvenevler Mahallesi civarında olduğunu belirledi. Yakalanarak gözaltına alınan şüpheli sevk edildiği mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kontrolden çıkan yolcu otobüsü devrildi, 27 kişi yaralandı. Kaza Emirdağ ilçesi Ümraniye köyü yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Tevfik D idaresindeki 61 S 1996 plakalı yolcu otobüsü pazar günü sabaha karşı sürücüsünün henüz bilinmeyen sebepten ötürü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkıp devrildi. Olay yerine çok sayıda ekip sevk edilirken gelen ekipler kazada yaralanan 27 yolcuyu Afyon'la birlikte Eskişehir'deki hastanelere kaldırdı. Kazada yaralanan iki yolcunun durumunun ciddiyetini koruduğu belirtildi.
Tuğla yüklü traktörün bağlantı demiri koptu, sürücü ağır yaralandı. Kaza Bolvadin ilçesi Dere Karabağ Köyü yolu üzerinde meydana geldi. İRK idaresindeki 03 BG 189 plakalı traktör seyir halindeyken arpa yüklü römorkunun bağlantı demirinin kopması sonucu traktör yan yattı. Kaza sonrası traktör sürücüsü RK ağır yaralandı. Bolvadin Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis tarafından 331 araç kontrol edildi, 770 kişinin kimlik sorgusu yapıldı ve çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi. Afyonkarahisar Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü motosikletli polis timleri 7 gün boyunca kentte uygulama yaptı. Uygulama ve kontrollerde 770 şahıs ve 331 araç kontrol edildi. Kontrollerde 18,3 gram esrar maddesi, 3 adet ruhsatsız tabanca, 3 adet ruhsatsız tüfek, 4 adet kuru sıkı tabanca, aranması olan 2 şahıs, 78 adet muhtelif fişek ve 1 adet maksat dışı bıçak ele geçirildi. Polis tescilsiz motosikletleri topladı. Bolvadin İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri tarafından ilçenin farklı noktalarında motosiklet sürücülerine yönelik denetim yapıldı. Denetimlerde durdurulan motosikletlerin tescil ve plaka sorgulamaları yapılırken 14 motosiklet trafikten men edildi. Toplanan motosikletler çekicilere yüklenip otoparklara götürüldü.